Fatmanur'un Mutfak Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için tarifim etli nohut yemeği ve pirinç pilavı olacak. Bunlar için malzemelerimiz: nohutumuzun daha hızlı şişmesini istiyorsak ve aynı gün yapacaksak yapabileceğimiz şey içerisine bir tatlı kaşığı karbonat ve yine tekrar kaynar su atıp o şekilde bekletebiliriz. Yarım paket nohut. Yarım paket nohutumun üzerine güzelce yıkadım. Kaynar suyumu ilave ediyorum üzerine geçecek kadar. Bir gece bu şekilde suda ıslı bir şekilde bekletiyorum yıkanmış nohutumu. Ve ağzını kapatıyorum. Ben karbonat kullanmadım. Şimdi malzemelerimize geçiyorum. iki adet kuru soğanım var. Böyle beş parça kuşbaşı etim var. bir su bardağı pirincim var. Elinin altında o an için kuşbaşı et bulamayanlar tavuk göğsü kullanabilirler veya kıymayla da bu tarifimizi yapabilirler. Şimdi bir su bardağı pirincimi kasemin içerisine boşaltıyorum. Önce pirincimi ıslıyorum. İçerisine böyle bir dolu kaşık tuzumu ilave ediyorum ve kaynar suyu döküyorum üzerine. Bu şekilde sıcak suda pirinçlerimiz beklerken etli nohut yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Ocağımın altını açıyorum. İçerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum tencereme. iki adet küp küp doğramış olduğum soğanımı ilave ediyorum tenceremin içerisine. Biraz kızdırıyorum yağımı. Bu şekilde doğranmış olan. Pembeleşinceye kadar güzelce soğanlarımı soteliyorum. Püf noktası bir. Soğanımızı ne kadar güzel kızartır kavurursak o kadar lezzetli olacak yemeğimiz. Soğanımızın sotelenme süresini kısaltmak için azıcık tuz ilave ediyorum. Pembeleşen soğanlarımın üzerine güzelce kızardılar. Böyle bir tabak dolusu kuşbaşı etimi ilave ediyorum. Şimdi soğanlarımla birlikte güzelce etimi de soteliyorum. Bu aşamada eğer kuşbaşı etimiz yoksa kıyma veya tavuk göğsü, tavuk eti ilave edebiliriz. Bu şekilde kuşbaşı doğrarız aynı şekilde tavuklarımızı. Kuşbaşı etlerimi güzelce soteliyorum. Etlerimin de lezzetini buraya salmasını istiyorum.
Bu aşamada tavuk eti koyarsanız tavuklarınızı da bu şekilde yapın. Aşırı güzel oluyorlar. İkisi de çok yakışacaktır. Elinizde hangi malzeme varsa onunla yapabilirsiniz. Kıyma, kuşbaşı et, tavuk eti. Rengi dönen, sotelenen etlerimin üzerine iki yemek kaşığı dolusu domates salçamı ilave ediyorum. Dolu dolu kaşık kullanıyorum. bir, iki. Güzelce karıştırıyorum. Ve salçamı da çiğ kokusu çıkana kadar soteliyorum. Çiğ kokusu çıkan domates salçamın üzerine bir gece öncesi ıslayıp güzelce suyunu süzdürüp yıkamış olduğum nohutlarımı yarım paket ilave ediyorum. Onları da güzelce soteliyorum. beş altı dakika sotelemiş olduğum nohutlarımı da etim, soğanım, salçam ve nohutlarımı da düdüklü tenceremin içerisine aktarıyorum ve düdüklüde pişirmeye devam ediyorum. İsteyen tencerede de devam edebilir. Pişme süresi uzar sadece. Nasıl tercih ederseniz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Düdüklü tenceremin içerisine almış olduğum nohutlarımın üzerine kettle'da ısıtmış olduğum suyumu ilave ediyorum. Nohutlarımın üzerine geçecek kadar su ilave ettim. Su koymuş olduğum nohutlarımın üzerine baharatlarımı ilave ediyorum. Bir buçuk çay kaşığı tuzumu, bir çay kaşığı kadar isot ilave ediyorum. Ben göz kararı koyuyorum artık elim alışık olduğu için. Bir çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar kimyon, kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kadar tatlısından, çay kaşığı burnuyla karabiber,
I can't forget the
Bu korona günlerinde faydalı ve şifalı olduğuna inandığım için yemeklerimden eksik etmediğim biraz da sumak ilave ediyorum. Çay kaşığı boyunda. Burayı güzelce karıştırıyorum. Düdüklümün kapağını kapatıp ocağımın üzerine alıyorum. Düdüklü tencerenin ıslık sesini bilmeyenler için dinletiyorum. Altına biraz kısıyorum ve düdüğümü indiriyorum. Ben nohutumu bir buçuk saat pişirdim arkadaşlar. Siz de ağız tadınıza göre pişme süresini ayarlayabilirsiniz. Pirinç pilavımı yapmaya başlıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Ocağımın altını açtıktan sonra içerisine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Biraz zeytinyağı ilave ediyorum göz kararı. iki yemek kaşığı kadar. Arpa şehriyeli sevdiğim için arpa şehriyeli pirinç pilavı yapıyorum. Siz arpa şehriye oranını istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Ağız tadınıza göre ne kadar seviyorsanız o kadar katabilirsiniz. Arpa şehriyemi ocağın altına açtım. Tenceremi yağını aldım. Arpa şehriyemi ilave ettim ve güzelce pembeleşinceye kadar soteliyorum. Pilavımı yapmaya başlamadan önce pirinçlerimi güzelce suyun altında yıkadım. Beyaz suyu gidene kadar güzelce yıkıyoruz. Kokulu pirinç kullanıyorum pilavımda. Çok daha yakıştığını düşünüyorum. Öyle seviyorum daha doğrusu. Herkes ağız tadına göre sevdiği pirinci tercih edebilir. Pembeleşinceye kadar güzelce arpa şehriyelerimi kavurdum. Şimdi yıkamış olduğum bir su bardağı pirincimi ilave ediyorum. Güzelce pirinçlerimi de soteliyorum. Pirinçlerimizi de kavuruyoruz bu aşamada. Arpa şehriyelerimizle birlikte.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I give my life away. Never leave me, never let
Ne kadar güzel kavurursanız o kadar diri ve kaliteli bir pilavınız olacak, lezzetli.
Waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever yours.
Üzerine bir çay kaşığı kadar tuzumu,
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
parlaklık vermesi için çay kaşığı burnuyla şekerimi
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love.
ve birkaç damla limonumu ilave ediyorum.
Been waiting for you, my love.
Ve tekrar soteliyorum.
My summer love, been waiting for you, my love.
Üzerine kaynar suyumu ilave ediyorum.
I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love.
Görüyorsunuz pirinçlerimizin üzerine çıkana kadar su ilave ettim.
Over heels, I'm blinded by what I feel.
Genelde su ölçüsü kullanmıyorum.
My love is forever yours.
Göz kararı yapıyorum. Böyle bir kere karıştırdım. Kapağını güzelce örtüyorum. Ve harlı ateşte başlangıç pişirmesine başlıyorum.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control.
Hiç ocağımın altını kısmıyorum. Güzelce harlı ateşte pişiriyorum.
Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day.
Pirinçlerimiz pişerken pilavımız, arka ocağımı açıyorum.
For you I give my life away. Never leave me, never let me go.
Sos tenceremin içerisine iki yemek kaşığı tereyağımı alıyorum.
My summer love, been waiting for you, my love.
Ve güzelce kızartıyorum pembeleşinceye kadar.
My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever yours.
Pilavımı harlı ateşte pişirmeye başlamıştım. Suyunu çekmeye başladı, göz göz oldu görüyorsunuz. Şimdi ayarını kısıyorum, ocağımın altını biraz kısıyorum. Arka ocakta tereyağımı kızartmaya devam ediyorum. Pirinç pilavımızın üzerine güzelce pembeleşinceye kadar görüyorsunuz kızartmış olduğum tereyağımı ilave ediyorum. Sesi duyuyorsunuz. Ve bu aşamadan sonra bakın pişti çok güzel bir şekilde tane taneler.
Pilavınızı kontrol ederek pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Tadım testi yapıyoruz. Çok güzel, tane tane, muhteşem bir pirinç pilavım oldu. Gördüğünüz gibi hem parlak hem de çok tane tane. Yağımı döktükten sonra kapağını biraz daha kapatıyorum. Yağın lezzeti ve aroması çıksın diye pirinçlerime. Ve pirinç pilavımın altını kapatıyorum. Tavlanmaya bırakıyorum. Ağzı kapalı bir şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi, tarifimi beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese deneyecek, afiyet olsun.
Stop. Don't, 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 don't stop. Stop. Don't, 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 don't stop. Don't, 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 don't stop. Stop. Don't, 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 don't.